Değerli takipçilerim, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Buriram Klasik Araba Festivali'ni ziyaret edeceğiz. Bu araba festivalinde sizlerle bir de arabaların geçidini paylaşacağım. Şimdi bu keyifli ziyaretimize başlayalım. Ama başlamadan önce kanalıma henüz abone değilseniz eğer abone olmanızı ve videolarını ilgilenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza göndermenizi sizden rica ediyorum. Şimdi keyifli gezimiz başlıyor. Yaşadığım şehir Buriram'dan sıklıkla video paylaşıyorum ve bu güzel şehri sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Özellikle Facebook gruplarında Tayland'ın turistik olmayan yerlerine bir merak ve üzülerek söylüyorum ki bazıları da benim takipçim olan kişilerde bir aşağılama var. Bu video belki bu önyargıları bir nebze olsun kırar. Buriram son yıllarda MotoGP, Buriram United ve tabii ki Klasik Car Festivali sayesinde çok sayıda yerli ve yabancı turisti bu şehre çekmesini bildi. Tarihi yerleri ve muhteşem tapınakları da ekleyince şehrin ekonomisine katkı sağladığı gibi otel bulunamaması gibi sorunları da doğurdu. Bu festivalde de çeşitli yerlerden gelen yabancıları ve yerel halkın klasik arabalarına nasıl sevgiyle baktığını göreceksiniz. Buriram Chang Classic Revival sadece araba sergilemekten ibaret değil. Birçok etkinliği de içinde barındırıyor. Bunlardan birisi de Commander City'nin 22. yıl dolayısıyla düzenlenen konser. Commander City'yi bir Harley Davidson Fan Club gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu konsere girebilmek için 500 baht'a bir tişört almak gerekiyordu. <laughs> Ben de bu konsere girmedim. Kız arkadaşım yanımda olsa muhtemelen girerdim ama tek başıma Tay şarkılarıyla eğlenemeyeceğimi düşündüm. Onun yerine başka bir etkinlik olan Car Parade, araba geçit törenine gittim. Öncelikle araba geçit töreni gerçekten büyüleyiciydi. Her biri ayrı hikaye anlatan arabalar yıllara meydan okuyarak zaman kapsülü gibi geçmişten bugüne ışık tutuyor. Birazdan sizler de bu araba geçidini izleyeceksiniz. Klasik Araba Festivali'nde sergilenen araçlar otomobil tarihinin farklı dönemlerini ve tasarım anlayışlarını yansıtıyor. Amerika'nın muscle dediğimiz kaslı arabaları, zarif İngiliz spor arabaları, İtalyan tasarım dizaynları, Alman mühendisliğinin en sağlam örnekleri. Sanki bir otomobil müzesine girmiş gibiydim ama bu sefer her şey gerçek ve canlıydı. Araçların temizliği ve bu kadar çok Avrupa arabası görmek beni gerçekten şaşırttı açıkçası Tayland'da. Ve insan bu araçlara baktıkça bir dönemin ruhunu nasıl bu kadar iyi yansıttıklarını da daha iyi anlıyor. İlk bu videoda söyleyeyim, bir Amerika gezisi yaptım biliyorsunuz. Bu Amerika gezisinde de çok ünlü bir otomobil müzesine gittim. Onun videosu da yakında kanalda olacak. Takiplerinize devam edebilirsiniz. Bu festivale gelen ve geçide katılan arabaların çoğu sahipleri tarafından büyük bir özenle restore edilmiş. Birçoğu yıllar süren emekle bu hale getirilmiş. Bazıları da hazır olarak tabii sanayiden alınmış durumda. Araç sahiplerini katılımcılar ve araçlarıyla fotoğraf çektirirken gördüğümde bu işe nasıl gönül verdiklerini gerçekten net bir şekilde anladım. Her biri aracına sadece bir otomobil gözüyle değil, bir aile yadigarı ya da değerli bir sanat eseri gibi bakıyordu. Bazıları da aileleriyle ve çocuklarıyla birlikte gelmişti. Klasik arabalardaki çocukları görmek de beni mutlu etti. Onların gülümsemeleri, onların pozitif hayata bakış açılarını da görmek beni mutlu etti.
Geçit töreninde de gördüğünüz gibi birçok araba mevcut ve Amerikan klasiklerinden Japon modellerine kadar, günümüz arabalarına kadar bütün arabalar burada. Bu arabalardan biriyle alakalı da videonun sonunda bir sürprizim var. <laughs> Onu da izlemeyi unutmayın. Buradaki arabalara gerçekten hayran kaldım. Sizlerin de hayran kalacağını ümit ediyorum. Bu yüzden detaylı olarak çektim bunları. Keyifli izlemeler diliyorum sizlerle. Bazı arabalar ise tamir edilmeden festivale gelmiş. Kaportalarındaki yaşanmışlık izlerine rağmen sahipleri tarafından gururla sergileniyorlar. Bu arabalardan bir tanesinin sahibinin sohbetine kulak misafiri olduğumda arabayı hurdalıkta bulduğunu öğrendim. O kadar kötü durumdaymış ki birçok kişi tamir edilemeyeceğini düşünmüş. Ama o yıllar süren emekle ve sabır sonucunda bu arabayı tamir etmiş ve festivalin yıldızlarından birisi bu araba. İşte bu tutkuyu görmek bu tür etkinlikleri daha da anlamlı kılıyor. Bilmem bana katılır mısınız ama klasik arabalar beni gerçekten çok etkiliyor. Bence bu klasik arabaların insanları bu kadar etkilemesinin birkaç nedeni var. İlk olarak bu arabaların her biri el emeği, göz nuru. Modern arabaların aksine o dönemlerde üretilen her araç kendine has bir karaktere sahip. Sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda tasarımıyla, sesiyle, dokusuyla bir sanat eseri. Ve aynı zamanda da bir ailenin üyesi gibi görünüyor bu arabalar. Yine Amerika videolarımdan birinde bu konuya da biraz değineceğim. Orada kiraladığım arabayla bir sohbetimiz var. Onu da size aktaracağım. İnşallah vakit bulup şu Amerika videolarını bir editlemeye başlarsam neler neler göstereceğim size kim bilir. İkincisi, bu araçlar geçmişe dair bir bağ kurmamıza olanak tanıyor. Birçoğumuzun çocukluk anılarında yer alan bu arabalar nostaljik bir his uyandırıyor. Bilmem sizde de var mıydı? Benim küçükken bir araba koleksiyonum vardı ve o arabalarımla böyle saatlerce oynardım. Ve hatta bazılarını yine günümüze kadar da taşımayı başardım. Ancak çoğu işte atıldı, kayboldu, çalındı vesaire bir şeyler oldu. Bundan dolayı da belki bu klasik arabalara tutkum buradan dolayı da geliyor olabilir. Son olarak da klasik arabalar birer yatırım aracı tabii ki. Değerleri zamanla artıyor bu araçların ve hem tutkunlar hem de koleksiyonerler için paha biçilemez bir hazine haline geliyor.
Değerli takipçilerim, bu festival sadece klasik araba tutkunlarını bir araya getirmekle kalmıyor. Söylediğim gibi Buriram ekonomisine de büyük bir katkı sağlıyor. Şimdi bu kadar arabanın sahibi şehirde konaklıyor. İnsanlar bu festivali görmek için uzak yerlerden geliyor ve yerel halk da evlerine 10 dakika mesafedeki bu alanın dolup taşmasını sağlıyor. Bu festival sayesinde oteller, restoranlar ve yerel işletmeler yoğun bir ziyaretçi akınına uğruyor. Turizm geliri artarken bölgedeki küçük esnaf da bu hareketlilikten faydalanıyor. Bir de tabii kültürel katkısından bahsetmek gerek. Tayland'ın misafirperverliğini bu festivale gelen her turist çok net bir şekilde hissediyor. Ayrıca festival yerel halk ve ziyaretçiler arasında kültürel etkileşimi de güçlendiriyor. Festivalde birçok çocuk var. Bu çocuklar işte yabancılarla tanışıyor, bu arabaları görüyorlar. Ben kendi çocukluğumu hayal ediyorum mesela. Hani böyle bir şey olmuş olsa çok mutlu olurdum. Tayland'ın misafirperverliği de bu tür etkinliklerde bir kez daha kendisini gösteriyor ve ziyaretçilerin unutulmaz anılar biriktirmesine olanak tanıyor. Tabii Buriram halkı İngilizce öğrenmemekte kararlı olduğu için iletişim kısmı biraz sıkıntılı olabiliyor. İletişim bölümü biraz sadece tanışma safhasında kalabiliyor. Ama yine de bu festival görülmeye değer bir festival. Buriram'daki bu klasik araba festivali her yıl daha da büyüyor. Ama bence bu festivali daha da özel kılmak için bazı küçük dokunuşlar yapılabilir. Öncelikle festival alanının bence biraz daha düzenlenmesi gerekiyor. Biraz karışık halde festival alanı. Araçlar kategorilerine göre sergilenebilir. Küratöre ihtiyaç var gibi gözüküyor burada biraz. Bu müzeleri düzenleyen, sergileri ayarlayan kişilere küratör deniyor biliyorsunuz. Ayrıca simülasyonlar, VR deneyimleri bunlar da eklenebilir ama daha fazla klasik otomobil katılımcısının da olması gerekli. Çok fazla katılım var ama biraz daha fazla olursa neden daha iyi olmasın? Festival çünkü bu haliyle biraz Harley Davidson fan club'ları <laughs> andırıyor. Ayrıca belki klasik araba restorasyonu üzerine bazı çalışmalar yapılabilir. Böyle küçük model arabalar verilebilir mesela çocuklar için. O küçük model arabaları çocuklar kendileri tasarlayabilirler. Böylece hem yeni başlayanlar için ilham verici olur hem de festivale katılan herkes için öğretici bir deneyim sunar bu güzel festival. Seslerini duydum ve alelacele hemen koşturdum ve motorların kalkışının bir kısmına yetişme fırsatım oldu. Ve motorların geçit törenini sizlerle paylaşıyorum. Arabaların geçit töreni ise bana göre çok daha iyiydi, çok daha güzeldi ve arabaların da sırasıyla bütün endamlarını göstere göstere geçmesini görüyorsunuz. Şu yeşil arabaya dikkat edin. İlk başta hareket eden yeşil arabaya dikkat edin. <laughs> Videonun sonunda o arabanın akıbetini sizlerle paylaşacağım.
Buriram'daki Chang Classic Revival hem otomobil tutkunları hem de yerel halk için unutulmaz bir etkinlik olma özelliği taşıyor. Ve bunu sizlere aktarabildiğim için çok mutluyum. O eski motor seslerini duymak, rengarenk arabaların arasında dolaşmak ve insanlarla bu tutkuyu paylaşmak tarif edilemez bir duygu. Eğer siz de geçmişin izlerini sürebileceğiniz, otomobil tarihine tanıklık edebileceğiniz ve aynı zamanda da eğlenebileceğiniz bir etkinlik arıyorsanız Buriram'daki bu festivali kaçırmayın. Hem geçmişe bir yolculuk yaparsınız hem de Buriram'ın o sıcakkanlı atmosferini deneyimlemiş olursunuz. Yani siz de bir motor tutkunuysanız ya da benim gibi sadece güzel bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız Buriram sizleri bekliyor. Bugün sizlerle birlikte Buriram Klasik Car Festivali'ni ziyaret ettik arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenmeyi, yorum olarak yazmayı, yorumlara bir emoji de olsa koymayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir bu video. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.